Neyse düzgün bir giriş yapayım. Arkadaşlar şey yokmuş. Dairot yokmuş. Ya abi deli misin amına koyayım? Bir Şarman ölmezsem Allah'a. Abi umutsuzlukla mı başlasak? Tabii ki hayır. Mal mısın? İkinci baltayı alacağız.
Kızlar beni görünce böyle oluyor.
Yapmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Öl.
Ersin
Bunu burada. Mübaşir. Müba <laughs> Adam. Ben Türk milli. Lan dur. Beraber gidelim abi, nereye gidiyorsun? Oo güzel. Güzel abi, güzel. Güzel, sert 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 abi. Sert sert pompaladık adamı. Sezon bitiyormuş. Ben geçenki videoda şey demişim işte. Ya çıkarım bu ligden falan demişim de sezon bitiyor. Kaç güne bitiyor bilmiyorum. Bir haftaya mı ne bitiyor? Ya yine çıkarım Epic'ten de Mystic'e ulaşır mıyım bilemiyorum. Çünkü fazla vaktim yok. Gün içerisinde abi Türkiye şartlarında çalışıyoruz. Anasını avradını on bir saat çalışmam olur arkadaş. Yani on bir saat çalışıyoruz. Sonra geliyoruz işte yemek falan yederken saat oluyor. yedide çıkıyoruz zaten işten. Saat oluyor amına koyayım sekiz dokuz. Biz bu Nata'ya koruz abi. Neyse koyamadık. Gibi kaçta çıkıyorduk işten? yedide çıkıyorduk falan, eve gelince yemek ye dokuz oluyor saat. Hani yorgun oluyorsun, bir de o yorgunlukla gelmiş bırak size, bak size video çekiyorum. Saat kaç? yirmi bir elli dört arkadaşlar. O diyorum bir like atarsanız e, göt, e, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Oğlum bu arada çok easy bir maç geçiyor. Nata ne yapıyorsun? <laughs> Abi neden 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 Dairot neden? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? <laughs> Lol amına koyayım, Nata şu an ağlıyordur bence ya. Orada bir de doğru değil. Oğlum geliyorsan sıkıntı. Tamam ya, bulamaz beni buralarda. Elektronik. <laughs> Neyse abi biraz minyon tek ya buradalar falan filan. Oo, oo. <laughs> Sen nereden çıktın amına koyayım? Oğlamamı bitirseydim bari. Talha. İsmine T R Talha. Vay be amına koyayım ben. Abi. Aa bak bak bak. Ne ismi? Coroniko mu? Abi insanlarla dalga geçmeyi, yargılamayı bırakmıştım uzun süre önce ama yapıyoruz be sporu. <laughs> Yapıyoruz be insanları aşağılamayı. Yapıyoruz bu sporu amına koyayım. Yani insanların nickine göre, profil fotoğraflarına göre dikkatler dağıldı. Dik- dikkatler dağıldı abi. Şimdi dur.
Anlatırım da abi. Dur anlatacağız. Anlatacağız. Baba anlatacağız aman sal. Sal abi sal. Ölmedik ama güzel bir şey. Şimdi bu toplar mı bizi? Toplar mı bizi? Toplayamadın kardeşim. Sen bir geri git. O ultiyi öyle ataman oğlum. Öyle ataman. Öyle bir ulti yok amına koyayım. Öyle koşarak geleyim kafanıza ulti atayım tarzı. Bir ultiyi attırmazlar sana. Bak şu hareketi izle. Yani o, <laughs> orada düz Tigreal. Hadi. Abi Mia. Mia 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 Mia. Mia. Mia Mia çok tehlikeli. Yetişebilir miyim oraya? Güzel abi, en tehlikeli adamlarını öldürdük. Oyun biter mi? Oyun biter mi? Oyun biter mi? Oyun biter. Hatta ben halay çeke çeke bitiririm oyunu dermişim. Kaşındık amına koyayım ya. Ya Mia. Şu Dyrroth'u keselim önce. Kesemeyeceğim büyük ihtimalle. Adam zırh mı kasmış? Bu niye hasar yemiyor? Evet zırh kasmış amına koyayım. Mantıklı. Ama bunu keserim ya. Bu kesilir. Bunu da keserim de. Şimdi Mia falan. Abi Mia çok sıkıntı ya. Mia gerçekten yani ciğerimizi sökebilecek bir kapasitede şu an. Söktü mesela. Ciğerler sökülüyor amına koyayım. Onu da sök. Mama bu şimdi yarra yedin abi. Güzel. Güzel rahatlamak. Ölümsüzlük de bitti. Arkadaşlar sizi Lord'a arkadaşlar sizi Lord'a girmeye davet ediyorum amına koyayım. Akbar. Arkadaşlar gelin artık şuraya ya. Sana girerim abi. Tamam Lord'u bozmayın abi. Lord'u bozmayın. Amına koyayım. Bekaretimiz bozuldu. <laughs> Lord'u ben aldım. Lol. Kaç abi, kaçacağım mı kanka? Bir de üstümüze geliyor ya Allah'ım. Mia'nın ultisini bir şekilde almam lazım. Aldım. <laughs> Lol amına koyayım. Abi. Güzel öldü ya. Ee, sıkıntı. Sıkıntı. Diğerleri doğmadan. Aslında bir katakulli yapabiliriz. O, o şey bana nasıl geldi anlamadım. Stun bana nasıl geldi anlamadım. Kuleye kuleye. Neyse yine win amına koyayım.
Allah'a şükür de bugün de win aldık amına koyayım. Allah'a şükür bugün de kazandık arkadaşlar. Ee, umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Ee, eğlendiyseniz bir like atarsanız e, öpülürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cafit'e emanet olun arkadaşlar.